Video çekek.
Arkadaşlar aşıda kalemin önemi. Şimdi biz bu kalemlerimizi kendi bahçemden aldım. Bu Howard. Biraz e, sonbaharda sert geçti. Tepelerine vursak da soğuktan etkilendi kalemlerimiz. Görüldüğü gibi taktık bunları. üç tane kalemimiz tepe olanlar tutmadı. Tabanda gelenlerimiz de tuttu. Fakat tabandaki yine onlar da bazıları soğuktan etkilenmişti. Şöyle bir kalemleri bir gösterelim. Soğuk kış yanığı bunlar arkadaşlar. Bunlar etkilemesine rağmen bu yine bir tarafı düzgün kurtardı. Biz bunu sekizinciye kadar uyanmadı arkadaşlar kalemler. Niye uyanmadı? İşte sıkıntılı olduğu için. Biz de buna bol bol su ve humik asit verdik. Suyu aldıktan sonra aşılarımız uyandı. Görüldüğü gibi daha hepsi körpe arkadaşlar. Taptaze. Şimdi bu aşımız sonbaharı atlatır mı çok zor. Biz de bunu ne yapacağız? Sonbaharda, yani artık şimdi sonbahar gerçi de bugün Ekim'in ikisi. Bundan bir hafta on gün sonra biraz havalara baktık. dört derece falan düştüğünde buralardan keseceğim arkadaşlar. Buralardan bir karış keseceğim. Üstünü iptal edeceğim. Eğer biz bunu buradan kesmesek görüldüğü gibi hala taze sürgünler ve kıpkırmızı. Şöyle bir gösterirseniz yakından. Sürgünlerimiz kıpkırmızı. Uçlar desen yine öyle kıpkırmızı. Şöyle. Bunu eğer biz buradan vurmazsak bu tepeden dona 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 inecek. Aşımız tamamen kuruyacak. O yüzden buradan vuracağım bunları. Tepesini macunlayacağım. Ha mesela şurada bir tanesini daha gösterelim. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi kırmızı kırmızı hala devam ediyor. Mesela şurada bir tanesini görelim. Bu aşımız da zamanında uyandı. Mesela bunun şu tarafından bir gösterelim. Şöyle bir kalem bir göster. Öbür taraftan göster. Bu taraf açık değil. Şimdi şuradan bakalım. Şöyle. Kalemlerimiz bakın pişkinleşmiş arkadaşlar. Kahverengileşmiş. Kahverengileşti. Bunların tepelerini vuracağız. Uçlarını vuracağız. Ondan sonra bu artık dondan etkilenmeyecek. Bu yanda çıkan dallar da böyle. Şunların da dibinden alacağız. Uçlarını vuracağız bunların. Soğuktan kurtarmış olacağız. Eğer biz bunların tepelerine vurmasak yine dediğim gibi yukarıdan aşağı dona dona geliyor ve aşımız ölüyor. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.